Depremde nerede oturuyordunuz, ne yapıyordunuz o anda?
Biz Cebrail Mahallesi'nde oturuyorduk. Yani ben anneannemlerde kalıyordum Bilmem.
Üstündeki montun bir askeri, askeri monta benziyor galiba.
Evet, e, abimle annemi en- enkazdan çıkartan asker vermişti bana.
on altıncı saat.
Evet, on altı saat enkazda kaldılar. Ben çok üşüyorum diye montunu çıkartıp bana vermişti.
Hali de sende duruyor. Kaç yıldır?
Depremden beri üç yıl oldu işte.
Hiç atmadınız.
Sakladım. Yani belki bir gün görürüm veririm diye söz vermiştim çünkü ona vereceğim diye. Ama hiç karşılaşmadık. Veremedim o yüzden.
Karşına çıkmanı ister misin?
Evet. Emanetini geri vermek isterim.
Bozma.
Abdurrahman, Beliz'cim lütfen. Şey, apoletler görünsün diye.
Ama böyle tutunca da şey oldu.
Var var.
Reklam değil bu ya.
Gül aşkım.
Hı? Yok.
Bu mont kimin montu?
Bu abimle annemi enkazdan çıkartan askerin montu.
Ne zamandır sizde?
Depremin ilk günden beri bende.
Neler hissediyorsun? Her bu montu giydiğinde ne aklına geliyor? Neler hissediyorsun?
Çok kötü oluyorum. O günü bir daha hatırlıyorum. Yani bilmiyorum, o günden beri saklıyorum ama giymeye cesaret edemiyorum.
Şu an biz sana giydirdik. Neler hissettin?
Kötü o anları tekrar yaşadım.
Peki şu an o askeri görmek ister misin? O askere neler söylemek istersin? Söyler misin?
Evet, ben emanetini geri vermek istiyorum. Çünkü o gün çok üşüyorum diye bana geri vermişti montunu. O yüzden ona emanetini geri vermek isterim.
Geri alacağım demişti değil mi?
Evet, abimle annem on altı saat enkazda kaldı. Onları çıkarttılar. Sonra e, annemle abimi hastaneye götürmek için araba getirmişlerdi. E, o anda ben çok üşüyorum, titriyorum diye bana montunu çıkartıp vermişti. Geri gelip senden alacağım demişti ama gelmedim.
Hala bekliyor musun?
Evet.
Ee, ne zamandır bekliyorsun geri vermek için?
Depremin ilk gününden beri bekliyorum. Asla yanımdan ayırmadım.
Peki e, şu an yanında olsa ne söylemek isterdin kendisine?
Ona çok teşekkür ederdim. Yani abim için, yani annem vefat etti ama abimi kurtarabildik. O zaman çok teşekkür
Beliz benim en yakın arkadaşımın kızı. Ee, rahmetli nur içinde yatsın. altı Şubat günü depremde vefat etti. Oğlu Abdurrahman annesini kurtarabilmek için ayaklarını kaybetti. Beliz ve Abdurrahman tek başlarına kaldılar hayatta ve ben onları hiç yalnız bırakmadım. Beliz çok güçlü, çok akıllı, çok iradeli bir kız. Üniversiteyi kazandı. Antep Üniversitesi'nde okula başladı ve bizim için inanılmaz büyük bir e, gurur verici bir durum. Annesi de bunu istiyordu zaten. İnşallah bundan sonraki hayatında da hep yanında olacağız ve bundan sonra daha başarılı olacak. Bir hedefimiz var Beliz'de. İnşallah o günleri göreceğiz. Ben onlara anne olamam ama Teyze oldum, anne yarısı oldum ve her zaman da olmaya devam edeceğim. Evet, üzerindeki montun hikayesi altı Şubat sabahı e, bir rütbeli komutanımız e, Beliz'i çıkardığında üşümesin diye çok üşüyor. Üşümesin diye Beliz'e giydiriyor ve senden geri alacağım hemen diyor. Beliz annesini kaybettiğinde hastaneye kaldırıyorlar abisini de. Komutanımızı bekliyor orada Beliz. Emaneti ona geri vermek için saatlerce. Bu bilinçle yetiştirilen bir çocuk. O acıda bile emaneti teslim edebilmek için bekliyor ve tekrar geri dönmüyor. O kadar çok gelmesini ister ki komutanımızın, her zaman söyler bunu. Emanetini ona tekrar teslim edebilmek için ve teşekkür etmek ister ona. İnşallah hayaline de kavuşur. O komutana gerçekten de ulaşır. Emanetini teslim eder. Pardon. <laughs>
Hayır, Islahiye diye geçmiyor ki.
Tamam.
Yapabiliyor musun ya benim?
Dur ben de, ben, ben de bir çekeyim bir tane dur.
Ya.
Hı.
Yalnız şuna baksana.
Şöyle.
Yok ne var ama.
Gül gül biraz. Hadi geç oraya. Oldu devam mı?
Oldu oldu.